Mersin Büyükşehir Belediyesi Mart ayı meclis toplantısı ikinci birleşimini açıyorum. 14 Mart Tıp Bayramı, sağlık hayatımızdaki en önemli değerlerden bir tanesi sağlık çalışanlarımız. Sağlık alanında hizmet vermek son derece kutsal ve bir o kadar da zor bir görev. Bunu pandemi zaten ortaya koydu. Bu süreç içerisinde gece gündüz demeden, mesai kavramı gözetmeden görev yapan tüm sağlıkçılarımızın nasıl canla başla çalıştığını hepimiz biliyoruz. Onların hakkını ne yapsak ödeyemeyiz. Belediyemiz bünyesinde evde sağlık hizmetleri, poliklinik ve idari kadromuzda yer alan tüm hekim ve sağlık çalışanları arkadaşlarım başta olmak üzere bu saygın ve onurlu mesleği tercih ederek ülkemizin her köşesinde fedakarca hizmet veren, insanların şifa veren tüm sağlık çalışanlarımızın 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum. Hayatını kaybeden tüm sağlık çalışanlarına, hekimlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bu hafta içerisinde Çanakkale Zaferi'nin 107. yılını kutlayacağız. Çanakkale eşi benzeri görülmemiş mücadelelerin ve bir kahramanlık destanının yazıldığı yerdir. Hem tarihimizin hem de dünya tarihinin dönüm noktalarından biri olan Çanakkale Savaşı, Türkiye Cumhuriyeti'nin ön sözünün yazıldığı, kurtuluş mücadelemizin temellerinin atıldığı mücadelenin adıdır. Bu zafer üzerinde yaşadığımız toprakları bize ebedi vatan yapan mücadelenin adıdır. İşte bu bilinçle Cumhuriyetimizi geleceğe, kentimizi ve ülkemizi hak ettiği yerlerin çok ötesine taşımak için daima dünden daha fazla çalışacağız. Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünü kutluyor. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün mücadele arkadaşlarını, tüm kahraman şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Geçtiğimiz toplantılarda kaldırım işgallerine dair bazı değerlendirmeler yapmıştım ve bu konuda denetimimizi arttıracağımızı söylemiştim. Uygulamalarımızı başlattık ve kararlılıkla devam edeceğiz. Kaldırımlar üzerinde sadece esnaflarımızın malzemelerini koyarak işgalinin dışında bir de araç işgalleri oluyor. Bu daha vahim. Yayaların geçiş güzergahı olan, yürüyüş güzergahı olan kaldırımlarda yayaların bu hakları ihlal ediliyor. Ve bu konu daha çok İl Emniyet Müdürlüğümüzün görevleri arasında sıkı denetim yapılması konusunda zaman zaman ilgili kurumla arkadaşlarımız münasebet kuruyorlar. Ancak görüyoruz ki geldiğimiz noktada kaldırım işgalleri, özellikle araç kaldırım işgalleri sürüp gidiyor ve yaptığımız, kaynak harcadığımız kaldırımlara da önemli zararlar veriyor. Şehir içinde örnekleri var. Örneğin Kuvayi Milliye Caddesi geçtiğimiz yıl süratli bir şekilde kapanma döneminde o caddeyi yaptık, kaldırımlarını yaptık. Gel gör ki araçların kaldırım üzerine çıkmalarını, park etmelerini önlemekte sıkıntı yaşıyoruz. Ve o zemin örtüsüne de zarar veriyor. O örtüyü kırıyor, yerinden oynatıyor ve haklı olarak da vatandaşlarımız bu konuda bize şikayette bulunuyor. Buradan yetkilileri de uyarmak istiyorum. Bizlere yardımcı olsunlar. Kanunları ihlal ederek araçların kaldırımlar üzerinde park etmesini hep beraber önleyelim.